Videoyu durdurdun, soruyu önce kendin çözmeye çalışıyorsun. Ben çözüme geçiyorum. Soruda bize şekil üzerindekilere ek olarak ABD açısının iki katının CBD açısına eşit olduğu söylenmiş. Alfa kadar diyecek olursak burası da 2 alfa kadar olacaktır. Daha önce defaatle söyledik, tekrar söylüyorum. Eğer açılar ya da kenarlar arasında 1'e 2 veya farklı oranlar varsa muhtemelen o soruda ikizkenarlık vardır. Onu ortaya çıkartmak gerekir. Ortaya çıkarttıktan sonra ekstra şeyler beraberinde gelecektir. İkizkenarlığı ortaya çıkartabilmek adına B noktasından sonra alfalık bir açı alacağım. Alfalık açıyı aldıktan sonra A noktasından sonra doğrusal uzatıp kesiştirdik ve bu noktaya L noktası dedik. BA doğrusuna baktığımız zaman alfa alfa hem açıortay olmuş hem de dik inmiş. Dolayısıyla Daki'den kaynaklı bu üçgen bir ikizkenar üçgen. BL uzunluğuyla BD uzunluğu birbirine eşit. Aynı zamanda tabanı da iki eş parçaya böleceği için AL uzunluğu da 2 olarak bulundu. Bu çizimi yaptıktan sonra şuraya bir dikkat edelim. 2 alfaya 2 alfa. BD doğrusu bir açıortay oldu. Açıortay olduktan sonra açıortayın karşısında solunun sağına oranı, kenarlarında solunun sağına oranı olacaktır. 4'ün 6'ya oranı varsa yan tarafta da yine 4'ün 6'ya oranı gelecekse 4K'ya 6K diyebiliriz. Bu noktadan sonra şu üçgende bir Pisagor yaparak AB uzunluğunu K'ya bağlı bulabiliriz. Ardından ABC üçgeninde tekrardan bir Pisagor yaparak bütün kenar uzunlukları K'ya bağlı bulunduğu için K'yı elde edebiliriz. Ama bunu yapmak bir tık uzun olur. Bunu yapmak yerine şöyle bir şeyden bahsedeceğim size. Şöyle bir dikme çizdim bir üçgende. Dikmenin solunun karesinden sağının karesi çıkartılırsa karşısında da solunun karesinden sağının karesinin çıkartılmasına eşit olacaktır. Burada iki tane Pisagor yapmak yerine bunu yapmak daha cazip. Dolayısıyla 6K'nın karesinden 4K'nın karesi çıkartılırsa bu karşısında 6 ile 8'in toplamından dikkat edin. Dikmenin başlangıcından sonra 8 birim, 8'in karesinden 2'nin karesinin çıkartılmasına eşit olacaktır. 6'nın karesi 36, 4'ün karesi 16, 36K kareden 16K kare çıkartılınca 20K kare eşit olacaktır neye? 8'in karesi 64'den 2'nin karesi yani 4'ün çıkartılmasına 64 eksi 4'ten 60. K da buradan kök 3 olarak elde edilecektir. Kök 3 olarak elde edildikten sonra şurada dendenlik uzunluğa 4K demiştik. Burası 4 kök 3. Burada bir Pisagor yaptığımız zaman AB uzunluğunu bulabiliriz. 4 kök 3'ün karesi 48, 2'nin karesi 4. 48'den 4'ü çıkartırsak burası kök 44 kadarmış meğer. Kök 44'te 2 kök 11 eşit. Bize ABC üçgenin alanı soruluyordu. Dik kenarlardan biri 8 iken diğerini de 2 kök 11 olarak bulduk. Dik kenarların çarpımının yarısından 8 çarpı 2 kök 11 bölü 2'den 8 kök 11 olarak elde edilecektir.